Sevgili seyirciler, erkek ayakkabısı denildiğinde belki de ilk akla gelen markalardan birisi Kemal Tanca. 1950'li yıllarda küçük bir firma olarak iş yaşamına giren, ardından erkek ayakkabısı alanında çizgi ve tarzıyla ön plana çıkan firma, bugün çocuk ve bayan ayakkabıları alanındaki iddiasını da ortaya koyuyor.
Ayakkabı sektörüne 1950 yılında giriş yapan ve 3 kuşaktır sağlam temeller üzerinde ilerleyen şirket, kaliteli hizmet, trendy tasarımlar ve her kesime hitap eden modelleriyle sektörün lider isimlerinin arasında önemli bir oyuncu konumunda.
I remember that.
Kemal Tanca, perakende sektöründe başarılı olmak isteyen ve gerçekten bu işi meslek olarak edinen gençlere kendi birikim ve deneyimini aktarmayı amaç edinen bir şirket. 60 yıllık bir Kemal Tanca deneyimi vardı ve bu deneyimi biz artık çocuk ayakkabılarına da aktarmayı istedik. Burada Kemal Tanca markası tabii geçmiş dönemden beri, 50'li yıllardan beri var olan bir marka ve her müşterimizin geldiği zaman demiş olduğu bir şey var. İşte annemizin, babamızın markasıdır Kemal Tanca diye. Fakat biz aynı sloganla yola çıktık ve şunu artık demek istiyoruz ve duymak istiyoruz. Çocuğumuzun ve çocukluğumuzun markası Kemal Tanca demek istiyoruz ve bilgi ve deneyimimizi bu markaya aktarmak istiyoruz. Çünkü gerçekten yurt dışından çok ciddi markalarla çalışıyoruz. Yurt içinde de yine ayakkabı, çocuk ayakkabı sektöründe en iyi olan firmalarla birlikte hareket ediyoruz. Bu arada sadece mağaza açmak ve o ürünleri koymak ve satışını gerçekleştirmek değil amacımız. Biz aynı zamanda anaokullarına ve ilkokullara da gidip buradaki profesyonel hocalarımızdan destek almak istiyoruz ve onların bize vermiş olduğu brieflerle ve geri dönüşlerle de önümüzdeki sezonun koleksiyonunu da hazırlamak istiyoruz. Çünkü onların bizi yönlendirmesi çok önemli.
Kadın ve erkek ayakkabı modasında öncü ve yenilikçi markası olan kuruluş, 64 yılın vermiş olduğu tecrübeden yola çıkarak artık çocuk koleksiyon markası Tanca Kids'i Akasya AVM'de açtı.
I remember that.
Umarım ki biz bir sene içerisinde çok ciddi bir şekilde büyüyeceğiz ve çok hızlı bir şekilde yatırımlarımıza devam edeceğiz. Çünkü çocuk ayakkabısı anlamında piyasada çok ciddi bir açık olduğunu düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili olarak da çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Ocak ayından itibaren 6 tane mağaza açtık. Sanıyorum yıl sonuna kadar 10 tane daha mağazamız olacak. Tabii burada önemli olan Türkiye'de büyümek, gelişmek ve marka olgusunu doğru yerde tutabilmek. Ama bundan bir adım ötesi de aslında artık yurt dışı. Yurt dışında da çok ciddi projelerimiz var. Şu anda dünyanın en büyük markalarına danışmanlık yapan bir firma ile 2 aydır anlaşmış durumdayız ve çok ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Önümüzdeki sezon özellikle ilk 6 aylık periyotta yurt dışında Avrupa başta olmak üzere birçok ülkede Kemal Tanca mağazalarını görebileceğiz.
Asıl amacımız şu anda biz tamamıyla yurt dışına kanalize olduk. Çünkü Kemal Tanca markası artık Türkiye'nin bilinen markaları arasında yer alıyor. Dolayısıyla bundan sonra artık yurt dışı bizim için öncelikli. Bizler Kemal Tanca olarak gençlerimizi doğru yönlendirebilmek ve onları hızlı bir şekilde perakende sektörüne sokabilmek için Perakende Okulu Projesi adı altında bir çalışma başlattık. Tabii ki bu projede amacımız sadece Kemal Tanca olarak perakende sektöründe böyle bir okul açmak değil, perakendenin önde gelen markalarının da bu işe destekleriyle birlikte çok daha büyük, çok daha geniş kitleye hitap edebilen ve insanlara perakendenin ne olduğunu anlatabilen bir yapı oluşturmak istiyoruz. Eğer ki bu yapıyı oluşturabilirsek Türk insanının, Türk gencinin en büyük özelliği ne istediğini bilen, ne yaptığını bilen aktif gençlik olarak biz hitap ediyoruz onlar için. Böyle bir projeyle onların o pozitif enerjisini perakende'de çok doğru bir şekilde konumlandırabilir ve yönlendirebiliriz. Bizim en büyük politikamız bir defa Kemal Tanca personelinin ve çalışanlarının müşterilerimize çok yakın olması gerekiyor. Biz eğer müşterilerimize yakın olursak onların ne istediğini bilir, neyi tercih ettiğini anlayabiliriz. Çünkü müşterisine yakın olmayan ve ne istediğini bilmeyen bir firmanın sürekli bayrağı tutması mümkün değil. Bizler müşterilerimizle sürekli diyalog halindeyiz ve onların tercihlerini, onların değerlendirmelerini bir sonraki sezon için mutlaka önemsiyor ve benimsiyoruz ve gerçekten onlara değer veriyoruz. En büyük farkımız budur diye düşünüyorum. Biz modayı çok sıkı takip ediyoruz. Moda bizim için çok önemli. Tabii burada moda deyince sadece aklımıza ayakkabı firması olmamıza rağmen ayakkabı gelmemeli. Çünkü bize göre bir tekstil atölyesi, bir aksesuar mağazası da aslında modanın ne olacağına dair bize bir takım fikirler verebiliyor. Tekstil atölyesine gidip oradaki renkleri görebilirsiniz veya aksesuar mağazalarına gidip oradaki hareketleri, bu sene ne tarz çizgiler ön plana çıkıyor diye fikir sahibi olabilirsiniz. Bunlar da tabii bizim için çok önemli. Müşterilerimizin geri dönüşümleri, ne istedikleri öncelik verdiğimiz konulardan bir tanesi. Biz müşterilerimizin bize vermiş olduğu doneleri ve geri dönüşleri bir yerde topluyoruz ve bunları birebir her birini tek tek değerlendiriyoruz. Çünkü müşterimize ne kadar yakın olursak onların taleplerini ve isteklerini o kadar karşılayacağımızı düşünüyoruz.